Evet, şu anda Koçtaş Ataşehir Brandium A V M'deyiz. Burada şu anda bir Koçtaş'ı ziyaret edeceğiz. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Koçtaş'ı geldik ziyarete. Uzun zamandır gelmiyorduk. Burası yapı malzemeleri mağazası. Amerika'da bir örneği var. Adı da Home Depot diye geçiyor. Ev için ihtiyacınız olan ne varsa burada bulmak mümkün. Tamam. Okey. Evet, evet, evet. Bizim tayfalar nereye gitti acaba? Arada bul. Buraya anne babayla geldik fakat nereye gittiler? Kaybolduk. Bir arıyoruz. Evet, evet. Bakalım neredeler? Bu tarafta yoklar. Mağazaya genel olarak bir göz gezdireceğiz. Ne var ne yok. Yapı ürünleri, işte banyo malzemeleri, mutfak malzemeleri, elektriksel malzemeler, mobilyalar, her türlü ıvır zıvırı bulmak mümkün. Evet, koltuk bile varmış bak. Son zamanlarda mobilya malzemeleri bayağı arttı. O elli lira, yüz liraya üzerine oturduğunuz sandalyeler oldu üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira. Hı. Şundan bir tane ev alsak mı acaba? <laughs> Güzelmiş. Bar sandalyesi. Bak bu beyazdan bir tane bende var. Şundan. İki sene önce yüz altmış liraya almıştım. Olmuş fiyat iki bin yüz lira. Şaşır. Heh.
Evet, evet, ofis sandalyeleri. Hiç eski fiyatlar yok. Hepsi uçmuş. Şöyle bir koltuk alsak bin iki yüz elli lira. Hı. Evet, evet, mağaza bu kadar mağaza, kimse yok. Niye öyle? Genel anlamda pek ihtiyacımız yok. Öylesine etrafı geziniyoruz. Koçtaş Yapı Mağazaları mağazası. Brandium A V M, Ataşehir, İstanbul'dayız. Etrafta ne var ne yok. Öylesine bir bakıyoruz. Kameramızın açısından siz de nerelere baktığımızı görün. Evet, evet, evet. Evet, evet. Bu Koçtaş, Koçtaş mağazası Bauhaus oranından biraz daha tenha. Bauhaus'da adım başı insan topluluğu görürsünüz. Ama Koçtaş'ta öyle değil. Evet, evet. Koçtaş'ı görüyorsunuz. Yapı malzemeleri mağazası. Etrafa bakıyoruz. Kameramızın da çevirdiği, döndüğü, baktığı yerleri size sizinle paylaşıyoruz.
Evet, Koçtaş mağazası. Bulmaca gibi bir mağaza. Ne ararsanız var. Ama <laughs> vakit ve zaman önemli. Evinizin ihtiyacınızı karşılayacak her türlü ürün bulmak mümkün. Fakat mağaza bugün pazar sekiz Ocak iki bin yirmi üç olması itibariyle daha tenha. Hafta içinde umarım burası doluyordur. Yoksa bu kadar mağaza açıp da satış yapmadan olmaz. Oo, elektronik de varmış bak mesela. Koçtaş'ta elektronik ürünler. Mutlusan marka U S B. Ha, seksen dokuz doksan lira. Koçtaş'ın elektronik ürünler sattığını bilmiyordum. Bak mesela Koçtaş artık elektronik aksesuar ürünleri de satmaya başlamış. Hatta burası diğer mağazalara oranla daha uygun ürünler satıyor gibi geldi. Çünkü ne bileyim bilgisayar yan parçalar burada daha ucuz gibi geldi bana. seksen dokuz liraya, doksan dokuz liraya fare. Evet, sadece orası o kısım bilgisayar ürünleri. Geri kalan kısımlar hep yapı. üç yüz altmış dokuz, üç yüz. Evet, evet. Evet, ısıtma, soğutma, aydınlatma. Burada ne var? Prizler var. <laughs> Evet, evet. Artık prizlerin her rengini bulmak mümkün. Siyah, kırmızısı, pembesi, beyazı. Burası lambalar. Evet, lamba cenneti. Burası ampul cenneti. İşte görüyorsunuz. Ampuller burada konumlanmış. Lambalar böyle gidiyor. Evinizin dekoratif masa lambası, tavan lambası süslemelerini burada bulabilirsiniz.
Evet, lambalar cennetine geldi. Hoş geldiniz. Burada istediğiniz lambayı uygun fiyata bulabilirsiniz. Renk model. Olmadı Tophane İstanbul'a gidersiniz. Esas avizeler cenneti orası. Orada ihtiyacınızı karşılarsınız. Tabii fiyatlar da ona göre. Evet, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı bırak unutmayın. Koçtaş mağazası Brandium A V M Ataşehir İstanbul'dan herkese mutlu pazarlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın. Bir sonraki Koçtaş mağazasında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi alışverişler, mutlu yıllar.